Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft hoş geldiniz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben yapmadım aga.
<laughs> Ya şerefsiz.
Abi dur.
Kapısız evimizde yine devam ediyoruz arkadaşlar.
Kapısız ev olması güzel olmuş ya.
Şöyle,
Aa kapı yaptım lan.
bu
Ya 3 tane kapı geldi. Ya bir tanesini fırında pişiriyor. Kapı niye pişirmiyor?
<laughs> sana gerekte dursun. Arkadaşlar yatak yaptık.
Dur ben zombi eti yiyeceğim. Çok güzel.
Bir de ilk videoyu bitirdiğimizde arkadaşlar şey çıktı.
Her zaman zombi eti yerim. Değil mi?
Zombi çıktı. Böyle şey çıkmıştı. Neydi lan?
Zombiyi bir dövdüm. Ben dövdüm.
Abi sen al şunu.
Mami sen atayım sana baltayı, git ağaç kaz.
Sen şunları al sen.
Ağaç kaz.
Tamam sen full set ol. Full set ol.
Ver babana.
Atmadım onu chest'e.
Neden ben full set olayım? Çünkü ben senin patronunum.
Ya şerefsiz.
Aa nasıl oldum? Şekilliyim değil mi? Dur lan bir aç şunu. Nasıl oldum? He arkadaşlar. Hadi ben kar toplayıp geliyorum.
Kar değil aga, şey yap sen de.
Ya ben sana ne? Ben kar toplayacağım geldim.
Arkadaşlar bu kadar gerizekalı ve
Hayır ben eğlence istiyorum Minecraft'ta.
Yalnız Beyzi öldürüyor biliyor musun?
Tamam Bekir sen biraz daha konuş. Minecraft videosunun içine et sonra gel tamam. Yani böyle hiç konuşma gizliden. Ya direkt sıç ağzını. Ya öldürürüm bak çok çabuk açıklıyorum. Şşş. Mami kartopu savaşı yapacağız biliyor musun? O yüzden topluyorum.
Hayır. Tamam.
Bekir belki Shadow Fight'ı gösteriyor.
<laughs>
Arkadaşlar biz New Plus'u böyle nasıl diyeyim serinin ilk başında başlamayacağız. Bir an 61 levelim. Bekir Berk zaten artistik yapıyor ama en kötü oynayanımıza.
Ba.
Sana terfi vermiyor lan.
Siz Minecraft videosunun içine yediniz.
Sus lan sen.
Etler pişti mi? Etleri pişirdi mi?
<laughs> Neyle pişecek diyecek.
Hepsini yedin mi hepsini?
Dua edip mi pişecek onlar? Kömür bul lan.
Şerefsiz sen maden yap, ben odun kazıyorum.
Ayo.
Abi videoyu ben çekiyorum. Neden sıkıcı işleri bana veriyorsun?
Bilmiyorum ben kartopu topluyorum.
Salak ya.
Ya benim gözümden görünce hem daha eğlenceli olacak. Za. Za.
Arkadaşlar onun gözünden hiç göremeyeceksiniz.
Za.
<laughs> Tablet arızalı salak.
Sana lan belki res çekeceğim. Bilmiyorum lan siz. Ya küreğim kırılmış. Ben de diyorum neden kartopu gelmiyor?
<laughs> Tam bir salak. Yemin ediyorum.
Tamam benim dış... Tamam. Küçümseme. Burnunu veririm eline bak küçümseme.
Kapı açık.
Ne yapacaksın? O dış yere 3D camla mı kapatacaksın?
Evet.
Koymuşsun. Mal.
Etler pişsin.
Ulan sen de birazcık akıllı olsa o odunu 4 şeye dönüştürüp yaparsın yani daha çok.
Böyle yapacaktım zaten salak.
Malsın çünkü. Yapamazsın. Hadi oğlum cam yapsana.
Salak git şey topla.
Sus lan. Vurma iki kalp.
Ha sen kimsin?
Aa küçük zombi.
Sakin ol küçük zombi. Sakin ol.
Ver bana itemlarımı.
Ben şunu giyeyim. Ver lan.
Ver altımı. Ver altımı. Ver lan.
Chest'e koyuyorum.
Ver. Ver.
Chest'e koyuyorum, sıçmayayım ağzına.
Benim skinim çok güzel. Skin derken yanlış anlamayın. Muhammed koyuyor azalıyor. Muhammed koyuyor ben azalıyor.
Ok yapalım mı lan?
Yo.
Flint yok ki. Flint and steel yok.
Yo, yo. Yo. Ama ben yeni şey aldım.
Abi 3 dakika.
Kılıcı.
Allah buradaymış lan.
3 dakika mı oldu? Hiçbir şey yapmadık. Hep senin yüzünden.
Yemin ediyorum.
Madene çıkacağız.
Aynen arkadaşlar, bu arada madene çıkacağız bugün.
Ben taş şey yapıyorum o zaman. Kazma yapıyorum.
Taşın var mı?
Çubuk yok. Ya ama git odun kaz.
Odun var.
O zaman at bana.
Odunun hepsi şeyde pişti. Kömür oldu. Torç yapalım mı?
Lan sana şey gelmiyor. Kartopu işlemiyor.
Torç yapalım mı torç?
Götünü.
Torç torç.
Zırhını çıkarsana be.
Torç yapalım mı torç?
Zırhını çıkar. Akış kartopu savaşı yapacağım. Yapamam. Çekil lan.
Torç yapalım hadi. Al şunu.
Yap sen.
Abi ver şeyi bana ver.
Sen yap.
Botu bana ver. Kask sende kalsın.
Al.
At.
Gel.
At.
Kabak. Nasıl attım? Ama bak benim çok.
Lan bot enchanted değilmiş.
Evet.
Ver lan kaskı.
Vermiyor. Sen ayakkabı bot daha çok şey yapıyor. Oğlum hadi ben aldım yemekleri. Kaçarım ben.
Dur aga dur dur.
Bana çubuk lazım, çubuk.
Şey yapalım. Çubuk yaptım ben. Şimdi torç yaptım.
Ver. Abi ya git odun kaz.
Ver oğlum. Al.
O zaman çubuk at. Aa ben buk yaptım. 2 tane kılıcım var, buk yaptım.
Yemin et.
Vallahi al bir tanesini vereyim.
Koy.
Aa gitti. Ben biliyordum böyle olacağını, gitti. Ya versene kılıcı.
Aga. Kılıç.
Kılıç ver. Her şeyi taştan yapalım.
Al.
Taş kılıç yap, taş. Bırak onları.
Taş.
Al ben sana atayım taşını.
Tamam var zaten, alıyorum.
Al daha çok. Ama sen yok pişirme daha. Allah korusun etleri falan pişirirse elin falan yorulur.
Pişiriyordum, yemin ediyorum pişiriyordum.
Abi ya. Taş kılıç
Lan Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Taş kılıç bir tane daha bundan.
senin duana. Sen nasıl bir dua ediyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ben.
2 tane taş kılıcı yaptım.
Tamam. Aga buraya şey yapalım mı? Yaktın mı? Sen ne kadar salaksın.
Ya Mami sana gelmiyor. Neyse hadi ver.
Dur.
Aa vallahi bile bile yapmadım. Ya Mami tamam.
Şuraya torç falan koyalım. Dur koydum.
Atarım kafa sana şimdi ver.
Tamam bak koydum.
Bana şey ver. Bana torşun yarısını ver.
Tamam al oğlum.
Taş kılıçla taş baltamı alırım ben bunları.
Tamam al.
Bana bir de torç ver. Yarı torcunu ver.
Aa, aldım aldım.
Al. Al.
Hadi gidiyoruz.
Salak, bende 11 tane var. Ha za x.
Vururum ben sana, gel. Ha, ben kazmayacağım. Ben hazır maden arayayım o zaman. He? Dur dur, ben hazır maden arayayım. Sen odun kaz ben gelene kadar.
Ha ne odun aga, sıkıcı işleri bana veriyorsun.
O Enderman'le ben teki tek vs atacağım.
Yemin et.
Karışma.
Bekle ben de geliyorum.
Gel.
Dur.
Neredesin lan? Gel lan. Gel gel.
Gel oğlum.
Tam gözünün içine bakacağım. Bakıyorum.
Burada.
Aa, ölüyorum.
<laughs> Bekle geliyorum.
Lan öldüm.
Bekle geliyorum.
Bekle lan Enderman. Bekle lan, ben mi oldum lan sen?
Kaktüste mi öldün?
Hayır. Enderman öldü.
Ha tamam. Aferin. Salaksın sen.
Ver lan o itemleri. Ama şımarma.
Aa lan şey buldum. Mağara buldum.
İşte bak hep bile bile yaptın.
Öldü <laughs> yerde.
Ver.
Aga chest lazım.
Ver.
Gel gidelim.
Ver chestplate.
Sen.
Ya ver atayım, ver. Ver, atılıyor atılıyor.
Dur dur.
Basılı tut.
Atılmıyor aga dur. Dur dur.
Basılı tut.
Allah ben ne yaptım? Dur dur.
Basılı tut. Basılı tut. Üstüne. Ne salak bir tabletim var.
Ya sus lan, sen ikisinden iyi. Bekle. Şuraya torç falan koyalım. Aa!
Bak. Üst düzey salaksın.
Bismillah.
Gel hadi chest'e koy. Düştüm. Chest'e koy. Ya Muhammed.
Oğlum acıktım dur.
Ya chest'e koy.
<laughs> Koşamıyorum.
Öldüreyim mi?
Aynen öldür gel.
Gel. Zaten
Sen atıyorsun zaten şeyleri.
ne kadar tablet, salak bir tableti var.
Sus lan. Bu da Samsung Galaxy Tab 3. Benim Samsung Galaxy Tab 4.
Senin tabii ki. Tabii ki.
4 lan.
Tabii ki.
Ay 4 diyorum. Aa.
Tab sıfırmış işte gördünüz.
Ya sus.
Tab sıfırmış gördünüz.
Salak.
Tab sıfırmış gördünüz.
Ya arkadaşlar.
Aa, itemleri var mı? Almamışım itemleri. Hop alayım alayım. Dur bana lazım olanları alayım. He.
Ver lan benimkileri.
Şimdi sana ne at?
Ne at? Lan full set oldu, ver. Ver.
Al.
Ver.
Ya.
Tamam ben full set olmayacağım.
Al.
<laughs> Hiç buçuk atıyorum. Aynen ilk şey, sonra kazmayı ver. Kazma ver sonra.
Kazma bende bir tane var. Bir tane var lan, Allah çarptı.
Lan.
Aa, ağacın tepesine çıkmış.
Oha.
Notlar çıkamaz buraya. Gelme.
Noob mu dedin sen bana? Ha sen kimsin? Lan balta da ver bana.
Bir tane baltamız var.
No.
Vallahi lan.
Aa.
Yalan mı atacağım?
Lan nerede oğlum?
İkisini de şuraya attım. Hadi gidiyoruz gel.
Hadi.
Sen meşale koyma. En son meşaleyi sen koy. Kim koyarsa koysun. Oğlum yemek aldım ben iki tane kendime, sana almadım. Sağ.
Ben istemiyorum zaten.
Sağ. Gel meşale atayım.
Hayır atma atma.
Zaten atmayacaktım. Yarısını bıraktım. Mami.
Koy şuralara gel.
Buraları ıssız olabilir. Güvenemiyorum da bok çıkabilir.
Nerelere gidelim?
Gel korkma gel. Kömür gördün mü direkt saldır. Ay! Ananı. Ananı avradı ya.
<laughs> Enderman'le kapışıyor şu an.
Aa! Aa, oy, ölüyordum.
Öldün mü?
Aa, ölüyorum. Ya al, öldürürüm ben bu zombiyi.
Öldü salak.
Geliyorum. Eyvah sen de chest. Gel öldüreceğim ben seni.
Sen kimsin Enes'i öldürüyorsun? Sen kimsin? Aa, 9 dakika olmuş lan, çok az.
Çok hızlı gitti lan. Mami. Benim yüzde kaç şarj? %9.
Benim 8.
Allah'ıma. 5 dakika dayanır zaten. Sonra o şeyi ayarlarız. Mami gel öldüreyim gel. Gel.
Neredesin?
Gel.
Habersiz bekliyordu. Aniden öldürme sesi duydu. Aa.
2 saat öldüremiyordu. Lavuk dedi, bekle dedi. Adam ol lan dedi. Mami de adamsın abi dedi.
Gel kanka eve gel.
Ya sen gel.
Lan! Şeyler yok.
Diamond set zombi var.
Ha.
Şaka şaka. Düşünsene bir olsa öldüremeyeceğiz zombiyi.
Abi şunlar gözükmüyordu.
Mami ben atıyorum şu köyümü.
Abi gözükmüyor, yatak gözükmüyor. Nasıl bir boktur bu? Tamam yataklar burada zaten biliyorum.
Boş ver. Gözükmeyen yatağı. Bizim en sevdiğimiz şey zaten gözükmeyen yatağı.
Arkadaşlar hani videoyu bitireceğiz ya biz. Zaten mağaradan çıkmış olacağız videoyu bitirdiğinde biz de.
Yok biz mağarada yaşıyoruz.
Sonra <laughs> Nebulous çekeceğiz zaten.
Ailecek. Yani direkt Neplos'a yaşıyor. Ama Neplos köpek gibi şarj yiyor. Uyuz oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Üçlü prizi getirelim. Ben şarjda oynuyorum şu bu arada burada.
Oh!
Hı.
Al ye. Ben yemek atıyorum en güzelinden. Ben arka.
Ya yürü git ya.
Her gün yerim.
Salak. <laughs> Hadi gel.
Nereye? Buraya mı gidelim?
Aha.
Ben burada kötü bir şey hissediyorum. Abi Enderman çok çıkıyor. Aa kömür! Yeminle.
Tamam sen koy. Ben kazıyorum bunu.
Koydum ya.
Koy. Hayır torç koy, torç ışıklandır.
Dur dur kastı kastı çekil.
Kazmadı salak şey.
Ben de kastı.
O iron da buldum.
Ya.
Demir.
Tamam kömürleri topla da. Kömürü alırız. Bak benim XP'lerimi toplama. Oğlum kömür cenneti bulduk.
Lan sağdaki kömürler benim. Şuradaki kömürler benim.
Ben hepsini alıyorum. Ben hepsini alıyorum.
Hepsi de bana geliyor.
Al seninle benim. Kazmıyorum lan o zaman.
Hı, senin. Aga ben başlarım ama bak şunu kapatıyorum, şu suyu.
Ben kapatıyorum.
Kapat. Sonunda. Hadi. Burada hemen.
Ne yapıyorsun? Disco mu yapıyorsun? Oğlum oyun sesini kıssana.
<laughs>
Bırak. Videoda oyun sesini mi dinleyecekler seni mi? Bizi mi? Bekir'i dinlemesinler. Ya çekil çekil.
Vurdu.
Çekil.
Şerefsiz. Bana da torç ver.
Yo. Ben seni istemem. Aa flint.
Aga, aga torç ver.
Nasıl vereyim lan? Dur koyuyorum buraya, al onları.
Oğlum atsana yarısını.
Al. Yarısı atılmıyor, tamam atılıyor.
Tamam 6 tane bana yeter.
Oğlum burada full şu an biz suyun altındayız biliyor musun? Burası çıkmaz sokak.
Biliyorum.
Aldığımız torçları topla. Torçlar boşa gitmesin.
Sen ne kadar salaksın. Demiri görmüyor ya.
Bak sana ne?
Arkadaşlar şimdi biz mağaraya gittik ya. Ben korkuyorum.
Şu an değil.
Hayır hayır. Ağzına sıçacağım ha. Ben korkuyorum. Şunu görmediniz, bunu görmediniz. 5. dakikada şunu görmediniz falan var. Korkuyorum ben.
Oğlum ben çıktım hadi.
Lan ağzın... Lan dur!
Ama ben çıktım.
Korkuyorum ben.
Ama çıktım.
Dümdüz geleyim mi? Dümdüz mü?
Gel.
Tamam gördüm. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Çok kötü korktum.
Za.
İnşallah arkadaşlar da <laughs> korkmamıştır.
Sen ben torçları kırıyorum.
Ben de bu torç kırıyorum.
Za.
Şuradaki torç kalsın da geldiğimizde işaret vardır.
Tamam oraya gittiğimizde işaret.
Havalara falan bakalım.
Şş, ben de çekil, bende daha çok torç var.
Torç torç. Sen git.
Sen aynı arkanda bak. Burada bir şey var. Yok. Biz şu an mağaranın altındayız. Ne kadar?
13 dakika.
Oo demir. Alırsan bir tanesi aram olsun.
13 dakika. 13 dakika. 13 dakika olmuş.
Tamam. Arkadaşlar o zaman 2 dakikada ne yapabiliriz? Aynen buranın sonuna geliriz ya. Hadi gel. Ben koyuyorum sen bak hadi. Ben koyuyorum bak hadi. Bir dakika bitti lan. Hayvan gibi maden yapıyorsunuz ya.
<laughs> Bir bitmediniz.
O zaman bir bitmedi o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar
Dur lan daha değil.
bu videoyu ben kapatacağım.
Hayır.
Ben videoyu ben kapatacağım.
Hayır tamam.
Öncekini sen kapattın.
Abi ne fark eder? Bende var salak torç.
Hadi yürü yürü. Boş ver. Ziyan etmeyelim.
Zaten sonuna gelmişiz.
Arkadaşlar Bekir de olacak Niplos videosunda.
Evet.
Onu dışlayacağız ama.
O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz.
Hayır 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 hayır.
Görüşmek üzere. Bay bay.